Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar biliyorsunuz ne zaman bir iki hafta önce falan ya da üç hafta önce Rafadan Tayfa'dan Hayri'ye My Talking Tom Friends oyununda Tom'a, Angela'ya hepsine sormuştuk arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Bugün Rafadan Tayfa hakkında neler biliyorlar onu soracağız ve onlara Rafadan Tayfa şarkısını söyletmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar, söyleyecekler mi? Videoya geçmeden önce aşağıdan bu videoyu beğenin arkadaşlar. Kanala abone olun ve bir de yorum yapın. Arkadaşlar videolar için gerçekten çok uğraşıyorum ve zor şartlar altında çekiyorum. Biliyorsunuz ki okullar açıldı. Bu nedenle bayağı bir zorlanıyorum. Ee, o yüzden sizlerden ricam like atarak ve kanala abone olarak beni motive edip bana destek olmanız arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi gelin oyunumuza geçelim. Oyunumuzdayız şu anda. Bakın ben sanırım hastalanmış. Ben'e ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şundan uygulayabiliriz bence. Ama bu olmuyor. Sanırım tokmakla, çekiçle vurmamız lazım Ben'e. E, bu biraz saçma oldu bence ama hadi bakalım. İyileşti. Evet arkadaşlar. Aa sen... O arkadaşlar değişik bir sebzemiz mi meyvemiz mi artık ne çıkmış? Baksanıza bu ne böyle? Hemen alalım şunu. Galiba pamuk şekere benziyordu. Galiba pamuk şeker. Tabii pamuk şeker toprakta yetişmiyor. <laughs> Ne alaka ben de anlamadım. Şunları toplayalım arkadaşlar. Şimdi şu tohumlarımızı da ekelim arkadaşlar. Harika bir şekilde ektik. Şöyle sulayalım. Çok güzel suladık arkadaşlar. Evet. Yorumlarda en sevdiğiniz My Talking Tom Friends karakterini yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter Tom. Sizin en sevdiğiniz karakter kim arkadaşlar? Bakın ben şu anda suluyor orayı. Evet, aferin sana ben. Ee, bu arada Angela temizlik yapmak istiyormuş. Aferin sana Angela, temizlik yapmak istiyor. Tom da salıncakta sallanmak istiyormuş. Sallansın bakalım. Tom sallan. Tom sallan salıncakta lütfen. Evet, aferin sana Tom. Arkadaşlar Becca ile yine gökyüzü kaykaycısına girdik. Evet, gökyüzü kaykaycısını Tom ve arkadaşları çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Sizler de seviyorsunuz arkadaşlar sanırım. Evet. Harika bir şekilde gidiyoruz. Arkadaşlar Becca tavşan, Tom kedi, Ginger kedi, Angela da kedi sanırım. Değil mi? Evet. Ee, ben köpek, Hank da köpek oluyor. Gerçekten çok şirinler, sevimliler, tatlılar. Görüyorsunuz. Tavşan Becca.
Altınlarımızı topluyoruz arkadaşlar. üç canımız var. Karşıdan gelen kuşlara çarpmamamız lazım. Aa, çarptık. Arkadaşlar çok kötü bir şekilde çarptık. Olsun. Evet, şöyle biraz aksiyonlu sürelim diyeceğim. Ama son bir canımız kaldı arkadaşlar. Ah, çarptık. Kuşa çarptık arkadaşlar. Oo, güzel. dört yüz on bilet kazandık arkadaşlar. Şimdi yolculuğumuza çıkıyoruz. Evet, hadi bakalım. Nereye gidelim? Ee, bence spor kısmına gidelim. Spor salonuna gidelim arkadaşlar. Açıyorum. Sepet, pardon sepet değil, çantalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Açtık, üç tane hamburger geldi. Evet. Şu kırmızıya dokundum. iki tane tohumumuz geldi. Şuraya dokunduk. otuz tane altın. Aa, arkadaşlar paket çıkmadı. Heh, sonunda paketimiz çıktı. Şöyle biraz daha kaydıralım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet. Dur bakalım. Şunu seçelim ve çok güzel iki tane paketimiz çıktı. Şimdi paketleri açıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Açıyorum bakalım hangi kartlar çıkacak. Dokunuyoruz ve suret geldi. Tekrar dokunuyoruz. Suretlerimiz geldi. İkinci paketimize geçelim arkadaşlar. Hemen dokunuyoruz. Açıyorum. Ne çıktı? Suret çıktı. Yine suret çıktı. Bunları ekleyebiliyor muyuz bakalım arkadaşlar? Ve sanırım ekleyemiyoruz bunları. Şuralar eksik mesela. Aa evet, bunları tamamlayabiliyor muyuz? Tamamladık. Evet. Ama bin seksen yıldızımız kaldı. Hula kıyafetinizi kazandık arkadaşlar ve hula çiçeğini. Bunu kimin üzerinde deneyelim? Evet, Tavşan Bekka'nın üzerinde deneyelim bunu. Çok güzel oldu gerçekten. Ve diğer kitabımıza, diğer albümümüze geçtik daha doğrusu. Bakalım bu albümde neler varmış arkadaşlar. Mesela bir tane paket çevirelim mi arkadaşlar çarkımızı? Şöyle hemen çarkı çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi paket çıkacak bize. İnşallah güzel bir paket gelir. Evet, galiba güzel bir paket geldi. Çok iyi. Hemen açalım arkadaşlar bu paketimizi de. Dokunuyoruz. Evet, suretlerimiz çıktı. Yerleştirelim bakalım bunları arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Buraya yerleştiriyoruz. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Ve bunu da buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Galiba güzel şeyler olacak gibi. Gelin Tom'a Rafadan Tayfa'yı soralım artık. Tom merhaba, nasılsın?
Enes, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Tom, ben deyim. Sana biliyorsun geçen günlerde Tom Rafadan Tayfa'ya Hayri'yi sormuştum. Sen Rafadan Tayfa'dan Hayri'yi sevmiyorum demiştin. Peki diğer Rafadan Tayfa karakterlerini seviyor musun?
Evet Enes, diğerlerini seviyorum.
Peki Tom, Rafadan Tayfa'nın şarkısını biliyor musun ve bize söyler misin?
Evet Enes, Rafadan Tayfa'nın şarkısını biliyorum ama söylemem için bir ricam olacak. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve yorum yapın.
Evet, zaten şu anda bizi izleyen arkadaşlarımız videoyu beğenmişlerdir, kanala abone olmuşlardır, bildirimleri açmıştır. Sen söyleyebilirsin Tom. Hadi bakalım, bekliyorum.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir
Adamsın Tom ya. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar gördünüz. Tom Rafadan Tayfa'nın şarkısını söyledi. Gerçekten çok garip bir şekilde söyledi. Şimdi gelin Angela'ya söylesin. Angela neredesin Angela? Angela burada. Şimdi de arkadaşlar Angela söylesin bakalım. Tabii Angela biliyor mu Rafadan Tayfa'yı? Angela merhaba. Rafadan Tayfa'yı biliyor musun?
Enes, biliyorum, çok seviyorum ve izliyorum.
Evet ama geçen günlerde Hayri'yi sevmediğini söylemiştin. Peki diğerlerini seviyor musun?
Evet, diğerlerini seviyorum.
Anladım Angela. Peki Rafadan Tayfa'nın şarkısını bize söyler misin?
Tabii ki de söylerim Enes ama bu videoyu beğendiyseniz ve kanala abone olduysanız.
Arkadaşlar bu Tom ve arkadaşları da ne kadar şey ya. Hep like istiyorlar, yorum istiyorlar. Tamam Angela, zaten biz videoyu beğendik. Hadi sen söyle lütfen.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada, Rafadan.
Evet Angela, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Arkadaşlar gördünüz Rafadan Tayfa şarkısını nasıl söylüyorlar ama ya. Ginger merhaba, Rafadan Tayfa'nın şarkısını biliyor musun?
Evet Enes, biliyorum. E, Angela ve Tom'a söyletmiştim. Ben de söyleyebilirim istersen.
Olur, söyle Ginger, bekliyorum, söyle bakalım.
Yakasında oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Teşekkür ederim Ginger, görüşürüz. Arkadaşlar görüyorsunuz Rafadan Tayfa'nın şarkısını hepsi biliyor ve hepsi söyledi. Gerçekten çok güzel bir video oluyor. Değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar Rafadan Tayfa'yı siz izliyor musunuz? Rafadan Tayfa'dan en sevdiğiniz karakter kim? Bunu da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bekka'ya söyleyeceğim fakat Bekka'nın karnı acıkmış. Bekka merhaba, Rafadan Tayfa'nın şarkısını söyleyebilir misin bizim için?
Enes, söyleyebilirim.
Söyle bakalım Bekka.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında, hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Teşekkür ederim Bekka, görüşürüz. Gerçekten çok, çok tuhaf bir olay arkadaşlar. Rafadan Tayfa şarkısını söylemeleri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.